Arnavutluğun Tiran şehrinde devam ediyor. Organizasyonun 5. gününde kadınlar kategorisinde final ve erkekler Greco-Romen stilde eleme müsabakaları yapıldı. Kadın güreşçilerimiz takım halinde Avrupa şampiyonu oldu.
23 yaş altı Avrupa Güreş Şampiyonası'na Arnavutluğun başkenti Tiran ev sahipliği yapıyor. Organizasyonun 5. gününde kadınlar kategorisinde final ve erkekler Greco-Romen stilde eleme heyecanı yaşandı. Eleme seanslarının ardından 82 kiloda Alperen Berber finale çıkarken 55 kiloda Hanifi Sarp ve 130 kiloda Cemal Yusuf Bakır bronz madalya maçı yapmaya hak kazandı. 77 kiloda Müslüm Barga ise repesaj şansı yakalayarak kürsü umudunu sürdürdü. Akşamki final seansında ise iki güreşçimiz bronz madalya için mindere çıktı. 62 kiloda Selvi İlyasoğlu ve 72 kiloda Hatice Nursarı maçlarını kazanarak 3. oldu.
Açılışımı üçüncülükle yaptım ama bunun ilerisini şampiyonluk olarak hedefliyorum. Tüm milli takım antrenörlerime ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızdaydılar. Bizi çok güzel motive ettiler. Antrenman olarak da çok güzel hazırladılar. Ayrıca kulübüm Beşiktaş Jimnastik Spor Kulübü'ne, kulüp antrenörlerime ve kulüp yöneticilerime çok teşekkür ederim.
Bu sonuçların ardından kadın güreşçilerimiz takım halinde Avrupa şampiyonu oldu.
Yol.